Maşallah.
Tesbihiniz mükemmel.
Ha, tesbihim.
Harika.
Evet, doğru.
Mendiliniz.
Ya bunun taş olması çok şahane değil mi ya?
Evet, maşallah.
Şeffaf.
Elinizin beyazlığı, yumuşaklığı çok güzel.
Maşallah. Cam gibi ya taş.
Evet, maşallah şansa.
Yüzünüz çok güzel.
Gibi değil yani, cam neredeyse yani.
Adnan Bey çok çok şıksınız, çok kalitelisiniz ama siz de güzel hepsi. Sizin güzelliğiniz de
Maşallah, maşallah, elhamdülillah.
Maşallah.
Bakışlarınız çok etkileyici.
Ceketinizdeki altın, ceketinizdeki altın detaylar da çok dikkat çekiyor.
Nasıl? Ay evet, yeni bir kumaş tekniği çıkarttı işte böyle. Yok yirmi dört ayar altın iplik kullanacakmışlarmış da. Yok ipek karışımı olacakmışmış da. E güzel olduktan sonra hepsi olur yani. Niye olmaz? Maksat güzel olsun.
Başka kimse de görmedik böyle.
Nasıl?
Böyle kumaş kalitesi böyle.
Ha.
Ama başkası giyerse de böyle etkileyici olmaz.
Yani.
Evet.
Evet. Münafıklar bölünüyor tabii ızdıraptan.